Çok temiz yürekli bir kardeşimiz, Manisa'mızın değerli evladı Ferdi Zeyrek Başkanımızı dün Hakk'ın rahmetine uğurladık. Çok üzgünüz. Cumhuriyet Halk Partisi ailemize ve bütün Manisa halkına taziyelerimi iletiyorum. Allah mekanını cennet eylesin diyorum. Bütün geçmişlerimize de rahmet diliyorum. Bir taraftan bu tür acılar yaşanırken diğer taraftan da ihmal etmememiz gereken görevlerimiz, sorumluluklarımız var. Trabzonlu hemşerilerimize 41 proje vaadinde bulunmuştuk. Bugün burada sizlerle birlikte bu projenin en önemli adımlarından birini atmak için toplandık. Ortaokulu burada okumuş, burayı çok iyi bilen, çevredeki evlerin birçoğunda okul arkadaşı olan belediye başkanlığı kimliğini bırakın, bu yörenin, bu derenin bir insanı olarak burada konuşuyorum. Uzun yıllardır buranın yapı stoğunun çok eskidiğini ve burada bir kentsel dönüşüm yapılması gerçeğini konuşup durduk. Bunu demek çok kolay bir şey değildir ama biz bunu dediğimizde sağ olsun burada yaşayan insanlarımız bizlere inandı, güvendi. Hiç iki etmeden anında gereğini yerine getirdiler. Hepinize çok teşekkür ediyorum.